Bugün sizlerle bir yapay zeka kasasını inceleyeceğiz. Bunu kendim topladım. Şimdi hemen özelliklerine geçelim. İki tane 3090 ekran kartı var. Bunların her biri 24 GB VRAM'e sahip. Bir tane AMD Ryzen 7 serisi bir işlemcimiz var. 32 GB RAM var. Bir tane de anakartımız var. Tabii ki doğal olarak kuvvetli bir PSU'ya sahip. Güzel tarafı, bu gördüğünüz fanlar Titan fanlar ve fanlar dışarı doğru değil içeri doğru. Dışarıdan aldıkları havayı buradan getirip fana doğru götürüp buradan egzoz yaptıracağız. Aynı şekilde ekran kartları için de buradaki fanlar çalışacak. Bu taraftan dışarı doğru sıcak havayı çıkartmayı sağlayacağız. Peki niye böyle bir setup kurduk ve bunu yapıyoruz? Çünkü size bir lokal, yani yerel yapay zeka makinesinin gerçekten nasıl çalıştığını ve maliyetlerini göstermek için buraya bunu kurdum. Tabii ki ayrıca kendim de bir şeyler yapmak istiyordum. Burada gördüğünüz gibi bir tane wattmetre var. Bunu da yeni aldım. Buradaki amaç şu. Bir sorgu yaptığımızda, bir iş ürettiğimizde, istediğimizde acaba bunun maliyeti ne kadar? Bunu merak ediyoruz. Herkes de bunu merak ediyordur büyük bir ihtimalle. Yani ben orijinal web sitesine gidip DeepSeek olsun, ChatGPT olsun, başka bir yapay zeka olsun bir sorgu yaptığımda ne kadar sürede bana geliyor? Aynı sorguyu buna gönderdiğim zaman nasıl bir cevap gelecek? Ve cevaplar tutarlı mı, gerçekçi mi? Bunları görmek istiyoruz. Şimdi birazdan çalıştıracağım. Sonra da yavaş yavaş boş anındaki gücüne bakacağız. Sonra da dolu anındaki gücüne bakacağız. Ve gerçekten şaşırtıcı şeyler olacak. Çalıştırmadan önce şunu söylemek isterim. Kasayı bana Arma Bilgisayar'dan Cem abi verdi. Herhangi bir sponsorluğum yok. Ancak Cem abi de bu konuda bana çok destek oldu. Şimdi özellikle konuşuyorum ve konuşurken tuşa basacağım. Size bunun gerçekten ne kadar sesli bir şey olduğunu göstermek istiyorum. Hadi bakalım başlıyoruz. Bu duyduğunuz ses gerçekten yüksek bir ses. Ve bu kadar yüksek seste çalışılabilir mi? Onu bilmiyorum. İlk açılış anına geçeceğiz. Ekrana geldi ve şenlik başlıyor. Biraz şunu aşağı doğru artık alabilirim. Kasanın kendi gürültüsü de bana yetecektir. Görüntüsü. Işıl ışıl. Otomatik login yaptırdım. Windows açıldığı anda benim kullanıcımla içeri girmesini istedim. Çünkü takıldığı zaman tekrar başlamasını istiyorum. Ne güzel değil mi?
Şu anda 360 wattı, 250 wattı, 245 wattı görüyor. Gördüğünüz gibi 226 watt, 223 watt, 230, bu şekilde 250 watt. Yani kasanın boşu şu anda 240 watt, 250 watt civarında bir güç çekiyor. Bizim yapmamız gereken şimdi şova başlamak. Şova başlamadan önce burada ekranda yapmamız gereken birkaç işlem var. Onlar da Task Manager'ı açmak ve Task Manager'da, yani görev yöneticisinde ne kadar işlemci var, ne kadar GPU var, bunların yükleri var, bunları görmek. Bunu şimdi birazdan yakından çekeceğim. Bunun haricinde sistem sıcaklığı nedir? Bunu da görmek istiyorum. Sistem sıcaklığı için de Asus'un kendi programı var. Benim istediğim şu: kullanım, sıcaklık. Aynen. Sıcaklığı da getirelim bunu. Sıcaklığı görüyorum. GPU'yu görüyorum. Sıcaklık şu anda bana neler söylüyor? Hemen bakalım. 50 derece civarında bir CPU var. 30-28. Tamam. Şimdi LM Studio'yu açalım. LM Studio'yu açtıktan sonra ben önceden indirdiğim DeepSeek programını burada çalıştıracağım. Olay şurada aslında. Bir tane modeli hemen yüklüyorum ve yüklerken hemen şova başlıyoruz. Evet, şu anda yükleme işlemine başladı. Ancak yükleme işlemine başlarken hemen şunu size göstermem gerekiyor. Memory, yani bellek çıldırmış durumda. GPU da yüklenmeye başlıyor. Bakalım neler olacak. Ekran kartımızın belleğini doldurmaya başladı. CPU'nun %15'ini kullanıyor ortalama. Sıcaklıklar normal seviyede. Kullanımlara bakalım. CPU, GPU ortalama. Tekrar sıcaklığa gelelim ve performansa tıklayalım. Şimdi bize hep söylenen şu oldu. Hiçbir şekilde CPU'ya ihtiyaç yok. Bütün işlemler GPU üzerinde yapılıyor diye. Ama bütün bu LM Studio'yu yüklerken bizim CPU'ya da ihtiyacımız var, memory'e de ihtiyacımız var. Disk de çok kullanılıyor gördüğünüz gibi. Neredeyse kullanılmayan bir tek Wi-Fi var. GPU 1, GPU 2 de dolmak üzere şu anda bütün belleğini dolduruyor. İşin ilginç tarafı şu, GPU'nun yani ekran kartının grafik ara birimini henüz öyle dolu dolu kullanmıyor. Sadece RAM'lerine yükleme işlemi yapıyor. Bakalım bitti mi?
Evet, yükledi. Şimdi buraya sorumuzu soralım. Yine en sevdiğim sorudan başlayalım. Hayatın anlamı nedir? Hayatın anlamı nedir? Sorusunu sordum. Bastım. Evet, şimdi asıl show burada başlıyor. Wattmetreye doğru gidiyorum. Yaklaşık olarak 280 watt civarında kullanım var. Ve GPU kullanmaya başlıyor. Burada yüklediğim model 70 milyar parametreli bir model. Yaklaşık olarak ekran kartının %90'ının 95'ini falan kaplıyor. Bu da şu anlama geliyor. Benim indirdiğim model ekran kartlarının tamamını şu anda aloke etmiş durumda. CPU görüyor musunuz? Hani kullanmıyordu? CPU da kullanıyor. Birden fazla ekran kartı kullandığınızda bunlar arasındaki veri transferlerinin bir şekilde yapılması gerekiyor. Bu basit bir soruydu. Şimdi biraz daha komplike bir soru sorsak daha iyi olur. Tesla için bir SWOT analizi yapmasını isteyeceğim. Bunu internette görmüştüm. Bu biraz daha komplike olacağını söylemişlerdi. Basalım, bakalım neler olacak görelim. Bir yanda düşünüyoruz. Bir yanda CPU yine %60, %61'lere çıkartıyoruz. Ölçüm değerlerimize bakalım. Evet. Şu anda 360 watt civarında bir güç çekiyor. Aslında çok aşırı bir şey değil. 360. CPU görüyor musunuz? %100. GPU'nun işlemcilerini o kadar kullanmıyor gibi dursa da aslında GPU da çok fazla kullanıyor. Ama beni bir şaşırtan şu oldu. CPU çok fazla kullanmıyor. Hafıza da çok fazla kullanıyor. %60'ın %70'i kadar kullanıyor. Ve GPU'nun tamamı, memoriler tamamı neredeyse dolu. Şimdi buraya bakalım. Burası hafiften sıcaklaşmaya başladı. Buradan sıcak hava alıyoruz. Bu yaklaşık olarak 5-10 dakika falan sürecek. Ve 360 Watt'ta şu anda durduk. Yani bakalım başka bir şey var mı? 13 dakikadır çalışıyor. Function. Evet, 360 Watt'ta şu anda güç tüketimimiz var. Bence çok aşırı değil. Tahminimce çok fazla yüklenmiyor. Yani bunların GPU'ların içerisine çok fazla yüklenmiyor ama memorisini çok fazla dolduruyor. Benim gördüğüm bu. Bu arada 70 milyar parametre gerçekten yüksek bir parametre.
Hemen CPU tarafındaki sıcaklıklara bakalım. 57 derece, 41 derece, 39 derece. Harika. Bu şekilde ilerliyor. Bu da hala düşünmeye devam ediyor. LM Studio tarafında. Hızını görüyor musunuz? Gerçekten yavaş. Bunu internette yaptığınız zaman, aynı soruyu sorduğunuz zaman size ortalama cevap süresi birkaç dakikanın altında. Hatta onu da yanda bir yerde deneyebiliriz. Ve aynı soruyu şu anda oraya soruyorum. Test dedim. Kelimesi kelimesine aynı. Ve şimdi bana aynı şekilde bir business model yaratmasını istiyorum. Wow. Bakın, bu taraf hala düşünüyor, cevap üretmiyor. Bu taraf düşünmeyi bitirdi ve altına cevabı yapıştırdı. Benim daha buraya gelmem için çok fazla zaman var. Bakalım ne kadar fark olacak. Opportunities. Ve bitmek üzere. Evet, bitti. Şu anda online taraftaki sorgu bitti. Cevabımızı aldık. Ancak bu tarafta hala devam ediyor. Peki fark nedir? Buradaki fark şu aslında, nasıl düşündüğünü de görebiliyoruz. Neler düşündüğünü görüyoruz. Tekrar söylüyorum, bu bir cevap değil. Bu cevaplara göre bir şeyler şimdi yaratmaya başlayacak. Videoyu burada durduracağım. Ondan sonra tekrar başlatacağım. Arkadaşlar, yaklaşık 15 dakika sürdü. 360 Watt'ta sabit kaldı. Özetle 360 Watt çarpı 15 dakika. Birazdan hesaplamasına geçeriz. Küçücük bir test daha yapmak istiyorum sizlerle beraber. O da Cinebench tarafında olacak. Cinebench'te ne kadar süre çalıştıracağız, ne yapacağız, nasıl puan alacak onu merak ediyorum. Programın açılmasını bekliyorum. Evet, Cinebench açıldı. Aslında aldığı skor daha önce yaptığım testlerde gördüğünüz gibi yaklaşık olarak AMD Ryzen 7 5800X 3D 793 puan almış. Bunun sonrasında bir de benim ekran kartı testlerim var. Bu CPU'ydu. Bir de GPU testlerine bakalım. GPU'da da yaklaşık olarak 33.000 puan almış. Çünkü iki tane ekran kartı aynı anda çalışmış. Tabii şimdi ben bunda GPU testini tekrar başlatacağım. Ve başlattığım gibi tekrar Task Manager'ı açıyorum. Task Manager'ı açtığımda, aa, bu arada unuttum. Bir dakika, bir şey unuttuk. Hemen kapatıyoruz. Bunu, bu testi böyle yapamayız. Geliyoruz, modelimizi eject yapıyoruz. Yani kaldırıyoruz. Eğer kaldırmazsak GPU'nun RAM'lerini kullanamayız. Evet, GPU RAM'leri boşaltıldı. Tekrar bakalım. Evet, gördüğünüz gibi GPU RAM'leri boşa düştü.
İkinci GPU da aynı şekilde. LM Studio'yu komple kapatacağım. Buradan exit yapacağım. Harika. Şimdi tekrar GPU'yu çalıştırıyorum. Sesler yine artmaya başladı arkadaşlar. Bu sefer GPU yüklenmeye başladı. Bakın, 600 watt. Görüyor musunuz? Cinebench'te çalışırken 600 watt. Render yaparken 600-622 watt civarına çıkıyoruz. Ancak AI çalışırken yaklaşık olarak 300 wattlar civarına seyrediyoruz. İki katı kadar fark ediyor. Tabii yine burada gördüğünüz gibi CPU da kullanıyor. Bana daha önce YouTube'da yorumlarda soran olmuştu. Hangi işlemci alalım, nasıl bir render cihazı lazım diye. Dengeli bir sistem kurmak gerekiyor. Sadece ekran kartına yüklenip CPU boş geçmek olmuyor. CPU ile GPU'nun düzenli ve koordineli bir şekilde çalışması gerekiyor arkadaşlar. Burası 650 Watt'a geçti. 650 Watt. Wow, bayağı yüksek. Şimdi burada göstermek istediğim önemli bir konu var. Bunu da göstereceğim hazır başlamışken. Cinebench'te bir resim render ediyoruz. Sayarsak yaklaşık olarak bir resmin render etmesi ortalama 10 saniye kadar falan sürecek. Hatta 1000, 1001, 1002, 1003, oho, yaklaşık olarak 10 saniye içerisinde bir resmi render etmeyi başardı ve sonrakine geçiyor. 10 saniye. Bunu aklınızda tutmanızı istiyorum. Stop dedim. Tamam. Ölçümlerin sıfırlanmasını istiyorum. Ölçümler sıfırlandı. Şimdi aynısını CPU tarafında çalıştıralım. CPU'yu çalıştırmaya başlıyorum. CPU %100'e dayandı. 650 Watt'tayız. Bakın, bir kare ekranı render henüz edemiyor. Ne 10 saniye, 20 saniyesi, çok uzun bir süre sürecek. Tek bir kare ekranı render etmesi bile bayağı bir süre alıyor. Yani ekran kartlarıyla CPU'nun yaptığı işleri, CPU'nun yaptığı işlerle ekran kartlarını yapamazsınız. Bunların dengeli olarak kullanılması gerekiyor. CPU %100. Peki sıcaklık nedir? CPU sıcaklığı 66 dereceye vurmuş. 67. Ben bunu 68-69 falan görmüştüm.
Grafik kartlarımız kullanılmıyor ve CPU'muz %100 kullanılıyor. Hafıza %50'ye yakın kullanılıyor ve 650 watt'tayım. 650 watt CPU tarafında, 650 watt'ta yaklaşık olarak iki ekran kartının toplam kuvveti şeklinde. Videoyu burada bitiriyorum. Şimdi bunların bir hesaplamalarına bakalım. Gelelim sonuç bölümüne. Gördüğünüz gibi çok sesli bir bilgisayar oldu ama gerçekten iyi soğutulduğunu düşünüyorum. Şimdi bize nasıl bir maliyet bekliyor onu merak ediyorum. Yani ben bir sorgu sorduğum zaman bana olan maliyeti nedir? Bunu hemen yine elektrik tarifesine göre hesaplayabiliriz. Ben bunu gittim Grok'a sordum. Dedim ki Türkiye'deki elektrik tüketim bilgilerini paylaşıyorum dedim. Aldığım bilgi 2025 yılı Mart ayı için 2.7 2.07 TL idi. Bu bilgiye dayanarak 350 watt çeken, yani DeepSeek çalışırken tam performansta ne kadar bir ücret ödedim? 15 dakika boyunca çalıştırdım bunu. Bana gelen sonuç şu şekilde: yaklaşık olarak 18 kuruş ödüyorum. Yani bir sorgu için 18 kuruş ödedim. Peki gerçekten bir saat boyunca ben bunu çalıştırırsam nasıl bir şey öderim? Nasıl bir fatura gelecek bana? Yaklaşık olarak 72 kuruşluk bir fatura var. Eğer hesaplamamda bir yanlışlık görüyorsanız lütfen hemen yorumlarda belirtin. Bunun dışında ekran kartı bunun tam iki katı render alırken çekmişti. Yani ben render alırsam, ekran kartlarını, CPU, GPU ne varsa hepsini koşturursam ve bir çıktı elde etmek istersem, 3D ile ilgili editing yaparsam bunun bana maliyeti yaklaşık olarak iki katı olacak. Dolayısıyla eğer ben bir saat boyunca render yapıyorsam 1,5 lira kadar ödeyeceğim. Ama yapay zeka sistemini çalıştırıyorsam 72 kuruş ödeyeceğim. Bu şu anda çok böyle düşük gibi gelse de aslında yüksek bir maliyeti var. Bizim yaptığımız her sorgunun karşı tarafta hangi AI olursa olsun bir maliyetinin olduğunu, bir karbon izi bıraktığını, enerji kullandığımızı unutmamamız gerekiyor. İşte tam bu yüzden, bu kadar yüksek güç yüzünden Microsoft firması gidiyor ve bir nükleer santral satın alma yolunu seçiyor. Çünkü neden? Güç yok. Güç çok gerekli bir şey olacak bu sistemler için. Yapay zekada aşırı derece güç çeken bir sistem. Bu kasayı toplamamda bana Arma Bilgisayar'dan Cem abi yardım etti. Cem abi diyorum çünkü gerçekten bana abilik yaptı. Kasanın fanları konusunda, kasanın temini konusunda bana destek oldu. Herhangi bir sponsorluk veya işbirliği anlaşmam yok. Sadece iyi ilişkilere istinaden bana bu güzel kasayı verdi. Tabii evde memnun olmayanlar da var bu işten. Özellikle eşim bunun sesini ve kendisini gördüğü zaman gerçekten hiç memnun olmadı. Umarım faydalı işlerde bir sonraki videoda daha güzel işler çıkartacağımı düşünüyorum. Bununla sizlerle beraber bir oyun yapacağız. Ondan sonra Hunyuan Sistemini çalıştıracağız. Onu buraya yükleyeceğiz. Sonrasında aklımda daha güzel planlar var. Bir otomatik video sistemi kurmayı, ondan sonra bunu YouTube'a otomatik yüklemeyi düşünüyorum. Süreç şöyle işleyecek. Bir video konsepti otomatik yaratılacak. Sonra bundan yapay zekadan bir sistem, bir video çıktısı üretilecek. Bu video çıktısı ondan sonra YouTube'a otomatik upload edilecek. Bunu otomatikleştirmeyi düşünüyorum ve bunun tamamını video serisi olarak yapmayı planlıyorum. Ve bunu elimdeki bu yapay zeka makinesiyle yapacağım. Sizlere daha sonraki videolarda bu işin maliyeti nedir, ne kadara geliyor onları da söyleyeceğim. Ama kabaca belirtmem gerekirse ilk ekran kartlarını ikinci el aldım. Burada sıfır almadım. Sıfır alma gibi bir niyetim yok. Neden 3090? Çünkü 24 GB desteği olan kartlara ihtiyacım vardı. Ne çok yüksek bir karta ihtiyacım var ne de çok düşük bir karta ihtiyacım var. Burada ortalama olan, VRAM'i yüksek olan kartlara ihtiyacım vardı. 48 GB'lık bir sistem elde ettim ve gerçekten performansı düzgün bir şekilde çalıştığını gördüm. Bunu odamda çalıştırmayacağım. Kilere götüreceğim ve orada çalıştıracağım. Umarım güzel bir ses yalıtımı yaparım, yoksa çok laf yiyeceğimden eminim. Şimdilik bu kadar. Lütfen yorum yapmayı, beğenmeyi ve görüşlerinizi belirtmeyi yorumlarda unutmayın. Bay bay.